Öncelikle kendisi üzerinde bir şeyleri değiştirmek, kendi iyilik halini artırmak isteyen kişiler ve aynı zamanda kendisine faydalı olduğu gibi ailesine, çevresine, belki evcil hayvanlarına, belki sokak hayvanlarına faydalı olmak isteyen kişiler, gündelik yaşamınızı uyarlayabileceğiniz şekilde serbest, yani gün sınırı olmadan, saat sınırı olmadan sizin internete ulaşabildiğiniz her an, her yerde eğitime tamamen kendinize özgü programınızla devam ederek bu eğitimi alabileceksiniz. Aynı zamanda eğitimimizin sonunda sizlere adınıza uygun imzalı bir sertifikayı elektronik ortamda göndereceğiz ve sorularınızı da her zaman bana yine sorabileceksiniz. Sizleri eğitimime bekliyorum. Güzel bir eğitim sizleri bekliyor.